Size merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün nereye geldik Yağmur biliyor musun?
Nereye?
Şu gördüğün merdivenler var ya.
Masalaya.
Bu merdivenler sihirli merdivenlermiş.
Bunlar mı?
Her adımda, her bir adımda merdivenleri her indiğin basamakta suratın değişiyormuş.
Yalan yalan.
Onu bakalım oluyor mu diye bakmaya geldim ben de.
Ama bende sihir, sihir çubuğu var. Uçuruyor.
Gerçekten bakalım gerçekten de sihirli mi?
Ya.
Hoplayın bakalım bir adım.
Ya.
Hop. Balon balığına dönüştünüz. Gerçekten sihirliymiş, duydun mu? <laughs> Balon balığı oluyorsunuz.
Ama göremiyorum ki. E, uçurum. Şu uç.
Aa, bir basamak daha inin bakalım ne oluyor. Bakalım.
Aslan. <laughs>
Aa, çok tatlı. Fok oldunuz galiba. Fok balığı mı bunlar ne?
Bu balığı.
Fok balığı oldunuz. Aa, gerçekten sihirliymiş. Tekrar zıplayın bakalım bir basamak daha.
Aha, unicorn oldum.
Ah, unicorn oldunuz. <laughs> Yine bir basamak daha atlayın.
<laughs>
Bakalım ne olacağız? Aa, geyik oldular. Ama çok kafanı salladığın için geyiğin kafası düşüyor. Yağız olamadı. Hoplayan geyik. Oynuyor geyik. <laughs> Geyikler oynuyor. Bir basamak daha iniyoruz. Bakalım ne oluyoruz? Kurbağa oldun Yağmur. Yağız, sen olamadın. Yağmur kurbağa oldu. Yağız çok oynuyorsun. Bir daha atlayın bakalım. Civciv oldunuz.
Yavru da atladı. Cik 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 cik
Civcivler. Cik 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 cik. <laughs> Bu basamakta civciv oldunuz.
cik cik.
Bir basamak daha atlayın bakalım. Hoppa.
Ay.
Aa, çok tatlı bir tavşan oldun Yağmur. Yağız sana etki etmiyor galiba bu sihirler. Yarısını oluyorsun, yarısını olmuyorsun. <laughs> Bakalım son bir basamak daha atlayın bakalım. Ne olacaksınız?
Ha, şimdi.
Aa, aa, bu sefer sarışın bir çocuğa dönüştü Yağmur.
Ay.
Yağız dönüşemiyor.
Köpek balığı oldum.
Ne köpek balığı?
<laughs> Köpek balığı oldum.
Sarışın bir abi oldun. Yağmur, çok değiştin.
<laughs> Ne yaptık?
Evet, bir son basamağa atlasana. Bakalım ne çıkacak karşımıza.
Oy.
Aa, bir şey oldu.
Ördek oldum.
Aa, Yağız ve Yağmur siyah sakallı beyaz saçlı bir şey oldunuz.
Ördek.
Şimdi son basamaktasınız. Son basamak, atla aşağı.
Bir, iki, bir.
Atla, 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 atla. Hop.
Oo.
Bakalım. Aa, iskelet kafası oldun Yağmur. <laughs> Kaçın çocuklar, iskelet kafası çıktı. <laughs> Kaçalım.